Yiğit bugün uçak tamircisi.
Evet.
Evet. Benim uçağım bozuldu. Uçağımı tamir eder misiniz?
Evet.
Yiğit Bey.
Patatesçi.
Uçağım bozuldu da uçağımı siz yapın, ben uçağıma bineyim de gideyim. Olur mu uçak?
Allah Allah.
Tamam, ben bekliyorum o zaman, siz yapın. Tamirci yapıyor bakalım. Çekiçle bir şeyler yapıyor, çekiçle. Uçağıma. Testereyle de kesiyor, bir şeyler yapıyor yine testereyle de. Ay bu Yiğit çok güzel tamir yapıyor. Bu Yiğit çok güzel tamir yapıyor. Şimdi tornavida ile tekerleklerini sıkıyor uçağımın.
Allah.
Oldu mu? Teşekkür ederim. Kaç para vereceğim ben size? Kaç para?
2.
2.
Evet.
Tamam. Tam da ikim vardı benim. Buyurun. Teşekkür ederim. Uçak tamircisinin de bir sürü parası varmış. Çok çalışıyor demek ki. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.